Yani Gümüşhane manzarasında otlamazsanız olmaz mı? He? He? Nereye kaçıyorsunuz? Ayıp değil mi? Ta nereden geldim size ayrılmaya? İlla da Gümüşhane manzarası mı olsun istiyorsunuz? He? Gümüşhane manzarası olmadan otlamamaz mısınız? He? İlla Gümüşhane'de mi otlamak istiyorsunuz? He? Ayıp değil mi? He? Ha bu kadar yolu kat etmişsiniz buradan aşağı. İlla da Gümüşhane de Gümüşhane. He? Ayıp değil mi? He? Bir de utanmadan aşağı kaçarlar. Gelin bakayım. Öyle yok. Yağma yok. Hadi geriye dön. Dön geriye. Hadi bakayım. <laughs> Hadi bakayım. Geriye dön. Geriye dön. Hadi. Ha. <laughs> Hepsi de mangafalı gibi bakıyor. Hadi bakayım. Ha şöyle. Şöyle. Dön geriye. Utanmazlara bak. Hadi. Salı pazarına gideceğiz değil mi? Utanmıyorlar bir de. Hadi bakayım. Oho. Gülü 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 gülü. Hadi bakayım. Utanmazlar ya. Ta nereden nereye geldim. Hadi. Oho. Güle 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 güle. Hadi. Geldiğiniz yoldan geriye dönün bakayım. Hadi. Güle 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 güle. Hadi. Geldiğiniz yoldan geriye. Hadi. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Sizin ne işiniz var burada? Gülü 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 gülü. Hadi bakayım. Kodoş kafala.